Traktörümüz Kubota M5 112. Arkadaki ekipmanımız beşli patlatmalı dip kazan çekiyoruz şu anda. Yazılım öncesi denemelerimizi deniyoruz. Takviye 4'te gidiyoruz. Evet. Takviye 5'e alalım. 5. vitese aldık şu anda. Görmüş olduğunuz gibi. 4, 5. viteste traktörümüz çekmiyor. 4'te yiyor. Yazılım sonrası görüşmek üzere. Yazılım sonrası denemelerimizi deniyoruz. Yazılımdan önce hangi viteste gidiyorduk?
Dördüncü viteste gidiyorduk abi.
Şu anda Evet.
Şu anda beşinci vitesteyiz. 16
Gaz düşelim. Gaz düşelim biraz. Düş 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 düş. Gaz verelim. Yazılım öncesi bunları yapması mümkün müydü?
Değil abi.
Görmüş olduğunuz gibi derinlikte biraz daha arttı gibi. Nasıl bir fark var?
Abi %40 artışımız oldu. Vites, bir vites, bir buçuk vites artışımız oldu. Bir önceki haline göre tıkandığı yerde istopa değil de gaza bastıkça gaza iyi olması bizim için daha iyi oldu.
Güle güle kullan.